Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lanet olası kamerayı yeniden dönüyorum. Ama bu sefer bilgisayarda, yani daha çok zorlaştı. Yeni başladım. Şöyle randevu falan aldım. NPC'den aldım. Şey paralarla. Şimdi biraz ses neden bu kadar sesli? Müzik. Kız. Heh. Yani umarım videodan önce biraz alıştırma yaptım. Böyle işin tamam, hadi devam edelim. Huh. Ateş etme nedense evet, çünkü mouse işe yaramıyor bunda.
Here's a real high-class bout. You're up.
Hop hop hop. Dur, randevu alalım. Hoppala. Var olan. Bari simple'la girdim çünkü ne kadar zor olacağını bilmiyorum. Hadi bakalım. X, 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 X. Oğlum. Neden bu kadar zor? Kontrol neden kaybetmiyor ya? Lan sen şunu arıyorum ya. Allah'ım yarabbim, bilgisayarın yalayım ya. Oğlum sen şunu arıyorum bilgisayarda gariban. Hadi öl, öl. Hadi çok uzattın, öl lan. Şöyle çıkalım. Lan! X tuşunu unuttum. Allah belasını versin, kapatırdı. Bitiriyormuşum. Bitiriyormuşum. Hiç özlememişim bu lanet olası oyunu ya.
Here's a real high-class bout. It's on.
Burada güzel şeyler. Oğlum bu ne ya? Müziği açalım, çok şey oldu işte. Sessiz. Evet. Tamamdır, bu iyi. Umarım oradaki patatesin attığı şeyin üstüne düşmem. Müzik nerede lan? Şöyle bir perileyelim. Hop hop. Bam. Güzel. Hadi öl artık. Hadi çok yaşadın, çok yaşadın sen. Sana bir X gönderiyorum. Lan. Tuşları karıştırıyorum. Hop bam bam bam.
Ne? Ne? E tuşuna bastım. E tuşuna bastım. Yemin billahi E tuşuna bastım. Olmuyor. Taretini aldım. Ananı satayım. Oo, nasıl yaptın lan onu? 2 milyon. Ananı.
This match will get red hot.
3. dakikada hala botanik panikteyiz.
It's on.
Mükemmel ya. Kelle. Kelle bam. Bam, hadi öldün. Öldün, hadi hadi geç geç. Lan öldün. Aa, başarım geldi. Ölmedim lan ha. Caps lock açtım. Al. Bak bu arada arkadaşlar yorumları açacağım. Şu ateş etmek için nasıl mouse'un sol kliği yapabilirim lütfen söyleyin. An. An. Hitbox'ımı sıkıştıramıyorum.
Good day for a swell battle. It's on.
Ağlayacağım ya. Kelle. Am. Kelle bam. Bam. Hadi hayatta. Hadi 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 geç. Oğlum öldür. Aa, sen eksiz kalmış buraya. Lütfen. Lütfen öl. Lütfen öl. Lütfen öl. Bam hadi. Ne? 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 Abi. Abi. Hilesini alayım ya. Bak gördün mü, gördün mü? Hitbox'ımı sıkıştırmıştım orada. Oğlum bu ne ya? Müzikler aktive edin.
Good day for a swell battle. Now.
Böyle gitmek. Müzikler niye hala yok kardeşim? Bu iyi. Abi Simple'la Botanic Funny'yi geçemiyorum.
Here's a real high-class bout. It's on.
Oh be, müzik geldi. Alo öl artık. Hadi güzel dayandın. Sen patatessin. Oyunun ilk page'isin lan, neden? Hadi oyun ilk page.
Bam bam bam, hadi ağzına hadi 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 hadi. Bunu da yedin oldu. Abi yemin ediyorum annem oynasa daha iyi oynar ya da 85 yaşındaki üvey babaannem oynar. Allah belasını verdiği kafenin.
A great slam and then some.
Ben Running oynayacağım ya. Yok, bu beni aşıyor. Olur Running. Forest polis.
Here goes.
Atla atla. Ananı satayım. Gel gel gel. Hop hop hop. Oh, mükemmel skill'ler. Evet, şunu bulamam. Ya! Running bile beni aşıyor.
And begin.
Yollayacağım şimdi bir oyunu. Bilgisayarı duvardan duvara vuracağım. Bilgisayarı ikiye katlayayım. Lan! Şuradaki altını alabileyim bari ya da şu. Hayır! E'yi bulamıyorum. E tuşunu bulamıyorum.
Now go.
İnşallah laptoplara şey bağlanabiliyor. Konsol. Lütfen bağlanabilir. Hop hop hop. Ananı! Hop. E. Sucuk. Hayır, tamam işte, tamam işte. Hop, hop. Evet şu, evet ezberliyorum yavaş yavaş ezber. Ananı satayım. Öyle gerçek hayatta kendimi
And begin.
Tamam. Hayır, ooo, skill'e bak. Hop hop. Allah belasını ananı satayım. O Allahu Ekber. Üçgen tuşunu destanıp duruyorum yeter. Üçgen tuşunu arıyorum. Laptopta üçgen tuşunu alıyorum ya. Bu nasıl bir oyun?
You're up.
Delirtti gerçekten beni. Boş bir şizofreni anasını satayım. O, yanlışlıkla ilerledim. Abi burada ne yapıyorsun ya? Dur, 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 dur. Lütfen bunu.
Öl öl öl. Allah'ın belaları ölün. O kadar noob oynuyorum ki ben gerçekten üzülüyorum ya. Ne? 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 Allah kahretsin. Çok noobum. Ya bir de burada fındıklar geliyor değil mi? Mükemmel ya.
You're up.
Okumaya hevesim kalmadı artık. Yeter ya. Cuphead mükemmel bir oyun gerçekten. Oğlum bak. Mouse'la bir şeyler yapılabilse şu bilgisayar oyununda gerçekten bütün her şeyi tekte geçerim. Mouse'la ateş edilse gerçekten yemin ederim bütün her şeyi tekte geçerim ya. Allah'ın belası oyunda mouse yok. Neden bilmiyorum işte. Allah belanı versin Google'e girenle. Google'e her şey birden geliyor anasını satayım, delireceğim ya. Abi. Vallahi şizofren oldum. <laughs> Ağlayacağım ya. <laughs> Neye hasar veriyorum? Neye hasar yiyorum abi ya? Daha doğrusu şeylere hasar yiyorum ama oradan atlayabiliyor muyum? O refleksler gelişiyor, tamam tamam. Çözüldü. Ananı satayım. Ananı bacını karını dedin ha, yeter ya. Bak. Şöyle şunu. Tamam. Ananı dur dur dur. Aynen. Aynen ya.
It's on.
Bilgisayarın RAM'lerini koparacağım ya, yeter. Hop hop hop. Evet, hop. Hayır hayır hayır. Hop. Peri. Abi E nerede? E tuşu nerede?
Evet suyu sokacağım sizi. Dur. Tamam dur, tamam dur dur dur. Ay buldum. Kontrol. Shoot. Buradan hop bunu alıyorum abi. Sağ ol. O be artık daha da rahatım. Bak speedrunlıyorum, speedrunlıyorum. Of ananı satayım. Mükemmelleştim. Ha, oha tam üzerine geldiğimde ne mi? Zamanlamış anasını satayım.
It's on.
BDHR stüdyom. Tamam, sakin olacağım. Bak yine yapacağım. Güzel. Güzel. Mükemmel. Benim delirmemi görmen hoşuma gidiyor. Hoşuma gidiyor. Ve her YouTuber'da böyle olur zaten. Neden YouTuber'ların delirmesini görmek hoşunuza gidiyor ha? Abi, hop. Perile, perile artık şunu. Abi! İki kez Space'e baktım daha ne? <coughs> İki kez Space'e baktım anasını satayım. Daha ne bekliyorsun ya? Yemin ederim ağlattı bu beni. Lütfen bari şu Run and Gun'ı geçeyim ya. Run and Gun'ı geçeyim yani. Delireceğim. ASMR videosu oldu ya. Mermiden çıkan değil. Gerçekten ASMR videosuna dönüyor artık. O kadar abi kabile dava açmışlar diyor ya. Ben de dava açanlardan biri olacağım sanırım. Ha neden bu kadar zor bu oyun? Güzel. Deşledim abi. Orayı deşledim. Güzel. Abi de buraya geldim değil mi? Burada hiçbir şey takmıyorum. Dur dur dur. Hayır! Lan neden lan neden?
Nasıl? Allah'ım yarabbim, neden bu kadar zor oyun yapmak zorundayım?
Here goes.
Yemin ederim şimdi intihar edeceğim ya. Kanalın şifrelerini de yorumlardan birine veriyorum. Allah belasını versin bu oyunu, yemin ederim. Gerçekten. PlayStation'a dönebilir miyiz lütfen? Oğlum işimi döktüm lan videoda, yeter ya. Habire söylemek istediklerimi söyledim. Lütfen Go Playground'da bana dokunma. Hop. Hop. Lan ne? Perileyemedim. Güzel. Geç geç geç. Güzel. Güzel. Lütfen sana vur Alengan'ı geçeyim ya. Güzel. Buraya kadar çok güzel geldi. Abi! Alt ve F4 tuşları şu anda benimle flörtleşiyor ama neyse.
You're up.
Full safe oynayacağım şu an. Evet, artık dayanamayacağım. Zamanımı harcıyorum yine de ama yine full safe oynamayı bekliyorum. Yok abi, full safe oynayamazmışım. Dal. Zamandan kar etmeye çalışıyorum burada. Evet. Herkes evet. Oha! Eğime bak! Abi geri sarın izleyin. 17 dakika 29 saniye falan. Allah belasını versin bu oyuna. Burayı geçene kadar
And begin.
hep böyle sözler veriyorum ama olmuyor işte. Hop. Hop. Abi ölsene. Öl, ay, öl artık. Hop. Hop. Oha. Bam bam bam. Güzel. Eğimine tükürdüm bile ya. Oo, aşağıda düşecektim abi. Ya dur, onu perileyelim. Güzel. Güzel. Oha yani, oha. Eğimini sökeyim Ya. Güzel. Güzel. Zıplarım, zıplarım, orada zıplarım, orada zıplarım, geri sarım oynadan
It's on.
Dur, mouse'un şeyini çıkarıyorum ben. Artık mouse'a dokunamayacağım diye. Sürekli mouse'a dokunup duruyorum. Hop. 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 Ne? Ne? Periledim. Periledim. Geri sarım oynadım. Periledim ya.
Now go!
Bu videodan sonra Esraf daha iyi demeye başlayacağım. Allah'ım o kadar bağırdım ki. Ben de yok ol. Hop. Ben de öl. Hop. Hop. Allah kahretsin. Hop. Yok ol. Hop. Allah. O. Tamam tamam, orada bu sefer hata olmadı.
And begin!
Artık konsoldaki şeyleri unutacağım ya. Kontrolleri hop. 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 Aim'ini sokayım. Onları nasıl atıyorsun ya? Aimbot kullanıyor arkadaşlar. Evet, neden alkış yapıyorum? Çünkü videoyu buraya kadar izledim.
It's on.
Öl sen de kanka. Hadi hızlı ya. Zamanımı çaldınız lan, zamanımı. Yani kafede oynayan herkes zamanı çalınıyor. Evet. Evet. Sen özellikle. Sen de özellikle. Abi.
Ne oluyor? Otomatik peluş şey mi aldım ben? Allah kahretsin. Oradaki altını almıyorum bile. Suratıma bile bakmıyorum. Sadece Run and Gun'ı yaşayayım yeter lan. Fuck the Cuphead.
Here goes.
Ne? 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 Tamam, 12.
Here goes.
videoda bitiririz artık ya. Biraz roundabout alayım. Sonra arkamdakileri ringim. Hadi. Oo güzel ya, her şeyi tek atıyor. Roundabout daha iyi. Bundan sonra roundabout kullanacağım. Tabii ki roundabout daha iyi ya. Peashooter kimmiş? Oğlum roundabout cidden bayağı iyi. Her şeyi tek atıyorum. Evet, hasar yiyerek de olsa aldım. Roundabout işe yaramıyor. Ne? O mantarın hitbox'ı neden bu kadar geniş abi?
You're up.
<gasps> Uf, roundabout be. Evet, bütün video roundabout'u övmüyor oldu. En azından nasıl buna tek atmadı lan? En güçlü silah sanıyorum. 10 keşke Speed alsaydım bu arada. Hop. Ayağım kaydı Cuphead yani yanlışlıkla.
Here goes.
Deşle deşle hadi hadi. Oğlum botanik panik daha mı kolay lan? Cidden düşününce öyle. Hadi bakalım botanik panik dur. Hop. Hop. Tamamdır. Hadi bakalım gel buraya. Tekrar Simple'a giriyorum.
A great slam and then some.
Çünkü hala regular moda alışım.
It's on.
Hadi.
Sen şöyle bir lan. Bam. Bütün video kontrol şey yapma videosu olacak gibi. Hop hop hop. Hop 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 hop. Aga ben bu son page çok sıkıntı ya. Bam. Hadi. Hadi ölün. Hadi oğlum ya, ölün sen. Ya! Şimdi regular modda bitireceğiz abi, güzel. Ben kendime güveniyorum. Ha, Extra Special Moment diye bir boss diye bir başarımız geldi. Hadi gel gel gel. Ne? Hiç hasar almadan bir bölüm mü? Hayır oğlum. Oo. Oğlum güzel başarımlar geliyor. Sinir ediyor. Kendime inanıyorum. Oyunu hem simple hem regular'da bitirmiştim oğlum.
A brawl is surely brewing. You're up.
Ama bu sefer daha hızlı ötüyor değil mi? O belirleyemedim. Kötü oldu bu. Bak ne? Evet, oha oğlum ben bilgisayar oyuncusuyum. Biraz şey Shield. Vur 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 hadi. Bam bam. Oo çok profesyonelim ya. Geldi başımın belası. Daha hızlı mı takip ediyorum ben bunu? Tamamdır hadi öl. Yes! Yes be!
Yes. Yes. Woo, şu anda kendime geldim. Aha, mükemmel bir oyun. Videoyu burada bitirelim mi? Ne dersiniz? Hadi bitirelim. Mouse çalışıyor mu? Mouse. Mouse çalışmıyor. Durun arkadaşlar. Videoyu hemen burada bitiriyorum ama biraz zaman alabilir. Lan mouse niye çalışmıyor? Yani videonun son kısmı mouse saçma. Allah'ın belası ya. La. Ne oluyor? Lan bu mouse niye çalışmıyor? Arkadaşlar özür dilerim, mouse'um çok. Ya Allah belanı versin mouse. Bir de kafenin üstüne öyle delirttin ya. Aa. Aa geldi geldi geldi. Güzel. Hop. Bye bye.